Efendi Hazretlerimiz ne güzel demiş. Abdestsiz yere basmayalım. Abdestli duralım. Nerede, ne zaman öleceğimiz belli olmaz. Gece yatmadan önce abdestli bile olsak mutlaka abdest tazelemeliyiz. Sonra iki rekat oturarak kabir nur namazı kılmalı. Eğer yatsının peşine bunu kılmışsak iki rekat şükür namazı kılmalı ve huzurla yatmalıdır. Uyku ölümün yarısıdır. Ölüme nasıl gitmek gerekirse yatağa da o edeple gitmelidir. Ne güzel öğütler, nasihatlar. Yani beş vakit namazını kılmadan, yatsı namazını kılmadan yatağa yatan insan uykuda ölse gitse nasıl bir ölüm? Beş vakit namazını kılmış, yatsı namazına camiye gitmiş, efendim eve gelmiş, bir de abdest almış, oturarak şükür namazı kılmış, o şekilde yatağa girmiş, ölmüş. Nasıl ölmüş? Aradaki farkı insan seziyor yani. Allah'ım öyle güzel bir ölümle bir son nasip eylesin. Amin. Rabbim dostlarının yolundan, izinden ayırmasın. Amin kardeşlerim.